Herkese merhaba, herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bugün sizin için yine çok güzel ve çok orijinal bir polinom sorusu seçtim. Yine soruya başlamadan önce soruda kullanacağım formülleri yani kazanımları sizin için yazmak istiyorum. Arkadaşlar bir px polinomunu bx polinomuna böldüğünüz zaman bölüm qx kalan da kx olduğu zaman px polinomun denklemini biz nasıl yazıyorduk? Px eşittir bx çarpı qx artı kx şeklinde yazıyordum. Birincisi bu. İkincisi ise arkadaşlar, diyelim ki bana px artı üç polinomunu verdi, eşittir dedi ve benden px eksi bir polinomunu istedi. Ben bu x gördüğüm yere ne yazmalıyım ki içerisi x eksi bir olsun arkadaşlar? Ben bu x gördüğüm yere x eksi dört yazmalıyım ki bakın x'in olduğu yere x eksi dört yazdım. X eksi dört artı üçten ne elde ettim? X eksi bir elde etmiş oldum. Şimdi ben bu iki bilgiyi kullanarak bu soruyu rahatlıkla çözebilirim. Hemen soruma bakıyorum. Px artı iki polinomunun x kare eksi beş x artı bir ile bölümünden kalan altı x artı birdir. Buna göre px eksi bir polinomunun x kare eksi on bir x artı yirmi beş ile bölümünden kalan hangisidir diye sormuş. O zaman ben önce px artı iki polinomunu bir oluşturayım. Px artı iki eşittir. Bölen ne arkadaşlar? X kare eksi beş x artı bir. O zaman x kare eksi beş x artı bir yazdım. Çarpı bölüm ne? Bölümü bilmiyorum. Bx olsun. Artı arkadaşlar kalan da altı x artı bir. Peki benden istenen ne? Px eksi bir polinomunun x kare eksi on bir x artı yirmi beş ile bölümünden kalanı sormuş. Şimdi normal şartlarda bu soruyu şöyle çözeriz. X kare eksi beş x artı bir çarpanlara ayırırız. Bunun köklerini arkadaşlar burada yerine yazıp kalanları buluruz. Genellikle o kökler buradaki bölenimin de kökleri olur ve arkadaşlar oradan çözüme gideriz. Ama bu birazcık farklı. Çünkü ben x kare eksi beş x artı biri çarpanlara ayırmam birazcık zor. Rasyonel sayılar geliyor. Aynı şekilde x kare eksi on bir x artı yirmi beşte çarpanlara ayırsam rasyonel sayılar geliyor. İş büyüyor da büyüyor. O zaman başka bir şey görmem lazım. Şimdi ben bu px eksi biri nasıl oluşturabilirim bir ona bakalım. Burada x gördüğünüz yere ne yazarsanız x eksi bir oluşturabilirsiniz. Bunu düşünmemiz lazım. Şimdi ben burada x gördüğüm yere x eksi üç yazsam bir de artı iki var. Arkadaşlar x gördüğüm yere x eksi üç yazdığım zaman px eksi bir oluşturur muyum? Oluştururum. O zaman ben bütün x gördüğüm yerlere x eksi üç yazayım. Tabi buradaki x gördüğüm yerlere de x eksi üç yazmak zorundayım. Hemen yazdık o zaman. Buraya x eksi üç yazınca px eksi bir eşittir dedim. X eksi üçün karesi eksi beş çarpı x eksi üç artı bir. Kapattım parantezi çarpı. Arkadaşlar buraya x eksi üç yazınca farklı bir polinom gelecek. Ona da qx diyelim. Hiç önemli değil o. Artı buradaki x gördüğüm yere yine x eksi üç yazıyorum. altı çarpı x eksi üç artı bir oldu. Şimdi bunu düzenlersem hemen düzenledim. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Eksi beş içeri dağıttım. Eksi beş x artı on beş oldu. Artı bir çarpı qx artı bu altıyı da içeri dağıttım. altı x eksi on sekiz artı bir eksi on yedi oldu. Arkadaşlar şurayı düzenlediğim zaman bakın tekrar oluşturuyorum. Px eksi bir eşittir x kare eksi on bir x artı yirmi beş elde etmiş oldum ki altı x eksi on yedi oldu. Arkadaşlar siz bu polinomu, bu polinomu x kare eksi on bir x artı yirmi beşe bölmeyecek miydiniz zaten? Böldüm. Kalanım neye eşit olur o zaman? altı x eksi on yediye eşit olmuş olur. Bence gerçekten mükemmel bir soru. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.